Cumartesiydi.
He?
Cumartesiydi.
Bugün kaçı? on yedisi mi?
on yedisi.
Yok, dün on yedisi. Bugün on sekiz.
Ha on sekizi.
He. on sekiz Salı mı bugün?
Salı.
Salı. Bugün.
Selam vermiyor mu?
He?
Selam vermiyor mu?
Evet, selam. Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube'umuza hoş geldiniz diyor.
Biz
Anacığımın kabristana gidiyor şimdi.
Sağlık Hoca'na ilaç yazdırmaya gidiyor.
He. Anamı da bir yoklayın. Yalnız yatmayı sevmezdi.
En korktuğu şeyler arkadaşlar yalnız evde kalmaktı. Allah rahmet eylesin. Bugün bir hafta mı oldu? Bir hafta geçti.
Geçti geçti ya.
Geçti.
On gün falan.
Ee,
Allah.
hepimiz yaşayacak ama zor.
Allah temiz ölmeyi, Kur'an'la, imanla ölmeyi nasip etsin.
Amin. İmanla, Kur'an'la.
He.
Şimdilik idareten mezar taşına baş harfini yazacak.
Ondan sonra
Seneye de inşallah kısmet olursa mezar taşını yaptıracaklar.
yiyeceğine merak.
Çünkü e, abilerim gitti. Bir Hüseyin abimle biz kaldık. Kısmet olursa biz de yirmi sekizinde gidecek. Esselamun aleyküm ehli kabir. Aleyküm selam ehli dünya. Mezarlığa gelince böyle selam verip selam alınca içindeki yatanlarımız sesimizi duyuyormuş arkadaşlar.
Selamun aleyküm ehli kabir. Aleyküm selam ehli dünya.
Hayat böyle acı işte. Bir de su götür Hamza. Burada akıyor musun?
Bu hale?
Şurada, bence şu şey akıyordur. Filke var ya. Bizimki gibi.
Hemen gitti.
Daha daha orada.
Ha. Bu da çok akar lan.
Yavaş aç.
İşte hepimizin gerçek evi bura ama bilen yok. Bir yalan dünyanın şişine tutulmuşluk gidiyor bağlım. Tabi hayırlısını versin. Valla bugün benim de ilaçlarım bitmiş, az kalmış. Sağlık ocağına ilaç yazdırmaya gidiyordum. Kaynanamı ziyaretine gelelim dedik.
Yok yani.
Orada da zaten Belçika'daki evinde de günlük uğramayınca yanına rahatımız gelmezdi. Bakalım. Bizim gerçek evimiz bura işte.
Burada her yerlerine.
Hani şura. Aman yakınmış bayağı arası.
Değil mi?
Burada Hayriye nenemin mezarıymış. Daha öyleli ya üç gün ya da dört gün oldu. Rahmetli kaynanamın cenazesinde kız, hastaydı. Kızını durdurmamış. Hadi Mürüyet'in cenazesine git. İşte neyin ne olacağını hiç kimse bilemiyor arkadaşlar. Hamza maskeni tak ya. Bura işte. Allah rahmet eylesin. Biz geldik anneye. M yap. Ç yap bir de. Yok dibine yap şuraya yukarıya.
Yok şuraya çal yaz.
Ha öyle. Koktu. Oraya da
T yaz.
T neye?
Mürüvvet.
Ha. Çal olduğu belli oldu canım. Duvan oho. Görüyorsunuz. Oraya da M yaz.
Hamza belli olur zaten ya. Tam duvarın dibi.
Tamam da şu geçerken görün yani.
He he. Hamza belli olsun diye duvara bile M yazdı. Mürüvvetin M'si.
Cam mı la o? Cam mı? Cam mı? Plastik. Var var var.
Bismillah.
Var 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 var. Var biraz daha var. Yandan atmayın.
Sanki çökür gibi olmuş mezarı. Şu tarafa bak. Şurada bir de dedem oku da öyle gidelim.
Yaşlarımıza uğrasın biliyor musun?
Oraya da Ahmet yaz. Ben mi dedemin, Musa dedemin, Ramazan emmimin mezarını bilmiyorum neredeyse.
Fahrettin oğlu Hasan Hüseyin Çay. Şey ağaç.
Haç.
Kimde o?
Deden, deden neresi ya?
Kulak açmayın mı? Kulak. Ha, dedem ne falan olması lazım, ona bakacağım, dur.
Haşim Şal.
He he.
Haşim Şal kim? Şay mı?
Fakir Hasan'ın babası.
Ha. Dedem mezarı şurada Hamza, ne yukarıda?
Nerede?
Şurada. Kamber dedemin mezarı.
Bir dakika dur.
Duruyorum zaten. Elinde spreyinden bir de benim oğlum o mezarını yapsa.
Şal. Bu da şal. Ha işte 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 işte. Hı.
Sana diyorum.
Hı.
Hamza'nın eline boyak geçti, her yeri boyayıyor.
Nerede?
Şurada diye yukarıda.
Dua edin dedeme kız. Kurban olduğum dede.
Hamza zaten selamın.
Bizim geldi mezarlar, mezarlar temizleyelim öyle.
Gitmeden yap o işte.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gitmeden inşallah mevlüdümüzü de yapalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
İşte ölümün yaşı yok. Küçüklü büyüklü. Ama bayağı bir bakıma ihtiyacı var mezarlıklarımızın. İşte önceden hazırlıyorlar mezarlıkları. Görüyorsunuz. Hep herkesin gerçek evi bu kadar işte arkadaşlar. Herkesin gerçek evi bu kadar işte. Görüyorsunuz. Aman benim evim seninkinden büyük. Senin evin benimkinden büyük. Balkonu büyük. Ne bilmem neyi büyük. İşte böyle. Buraya da küçük mezar yaptırmışlar. Nasıl güzel olmuş. Bak hele mezara.
Yavru da görmüştür.
He.
Yavru da. Allah rahmet eylesin. Allah kaçırmam.
Burada benim annemin babasının mezarı. Rahmetli dedem öldüğünde otuz otuz yaşındaymışmış galiba. Nevşehir ocağında taş, taşların altında kalmış.
Şu altına siyah atayım.
Alt, altı tane çocuğu kaldı.
Hadi. Tamam.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah dedemin. Hiç görmedim ama bilmiyorum, sevgisi bambaşka.
Abi ikisini bir mi yapıyor? Ne? İkisi bir mi? He he şey yapıyor.
Ah, hadi gidelim.
İki buçuk torbanın yapıyor da.
Benim onun şurada mezarı vardı ama nerede bilemedim ha. Görüşürüz arkadaşlar.